Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Usta sanatçı İlhan İrem, böbrek rahatsızlığı sebebiyle tedavi görüyor. Sanatçının durumunun ağırlaştığı öğrenildi. Türk pop müziğinin usta isimlerinden İlhan İrem böbrek rahatsızlığı sebebiyle diyaliz tedavisi görüyor. Sanatçının son zamanlarda durumunun ağırlaştığı öğrenildi. 66 yaşındaki İlhan İrem'in sağlık durumunun iyiye gitmediği iddia edildi. Sevilen ismin çok zor günler geçirdiği açıklandı. Akşam gazetesinin haberine göre İlhan İrem'in yakınları sevenlerinden dua istedi. 2016 yılında rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan İrem, 2 gün diyaliz makinasına bağlanmıştı. Türk pop müziğinin usta isimlerinden İlhan İrem'in sağlık durumu gündemde. 1970'li yıllarda Türkçe sözlü pop müziğe damgasını vuran ve 1980'li yıllarla birlikte kendisini dünyadan izole ederek ruhani bir yolculuğa çıkan İlhan İrem böbrek rahatsızlığı sebebiyle diyaliz tedavisi görüyor. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.